Merhaba arkadaşlar, İki Ters Bir Düz YouTube kanalındasınız. Bugün sizlerle çok güzel bir ajur modeli çalışacağız. Modelimiz tıpkı bir e, çiçek buketine benziyor. O yüzden ben çiçek buketi adını verdim modelimize. Yapılışı e, çok zevkli, görüntüsü çok hoş duran bir model. Modelimiz altı ilmek ve katları artı bir ilmekten oluşuyor. Tabii ki kenar ilmekleri de ekliyoruz. E, modelimizi her türlü bayan örgüsünde, çocuk ve bebek örgülerinde rahatlıkla kullanabiliriz. Hatta bebek battaniyelerinde çok şık duran bir model. Yapılış aşamasına geçelim. Ben sizlere anlatmak için e, toplamda yirmi bir ilmek aldım. İkisi kenar ilmek olmak üzere yirmi bir ilmeğimiz var. İlk sıramız e, düz olacak ve modelimize ters taraftan başlıyoruz arkadaşlar. Evet, ilk olarak kenar ilmeğimizi örmeden alarak işimize başlıyoruz ve bütün sırayı düz örüyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimizi de örerek birinci sıramızı tamamlıyoruz. İkinci sıramızı da tekrar düz olarak örüyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimizi aldık ve bu sırayı da düz örüyoruz. Üçüncü sıramızdayız. Yine üçüncü sıramızda da kenar ilmeğimizi örmeden alarak başladık. Şimdi arkadaşlar bir düz ilmek örüyoruz ve ipimizi ön tarafa alıyoruz. Şu beş ilmeği ters olarak öreceğiz. Fakat örerken e, her ilmeği üçer kez dolayarak öreceğiz. Şu şekilde birinciye battım. bir, iki ve üç kez doladık. Bir ters ördük. İkinci ilmeğimizi tekrar iki, üç kez doladık, ters ördük. Üçüncü ilmeğimizi üç kez doladık, ters ördük. Dördüncü ilmeğimizi de aynı şekilde üç kez doladık. Beşinci ilmeğimizi de aynı şekilde doladık. beş ilmek ördük. Şimdi tekrar bir düz ilmek örüyoruz. İpimizi öne alıp aynı şekilde beş ilmeğimizi yine aynı şekilde örüyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş. Bir düz ilmek örüyoruz. Tekrar beş ilmek ters örüyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir ilmek düz örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de örüp üçüncü sıramızı tamamlıyoruz. Dördüncü sıramızdayız arkadaşlar. Örgümüzün de ön tarafındayız. Şimdi burada kenar ilmeğimizi aldık. Bir ilmek düz ördük. İpimiz arka tarafta ve burada beş ilmeğimizin dolamalarını çözüyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Daha sonra arka taraftan ipimizi öne getiriyoruz ve bu beş ilmeğimizi tekrar sol şişimize aktarıyoruz. İpimizi tekrar arkaya aldık. İlmekleri yine sağ şişimize geçirip, geçirip tekrar ipimizi öne aldık. Tekrar sol şişimize aktarıp ipimizi tekrar arka tarafa aldık. Yani şuraya iki kez bütün ilmekleri ortadan iki kez dolamış olduk. Ve ilmeklerimizi örmeden sağ şişimize aktardık. Biraz da şu şekilde sıkılıyoruz. Ayarlıyoruz ilmeğimizi. Tekrar bir düz ilmek örüyoruz. Şimdi aynı işlemi tekrar ediyoruz. İpimiz arkada. bir, iki, üç, dört ve beş. İlmeklerimiz gördüğünüz gibi sağ şişte ve ipimizi ön tarafa alıyoruz şu şekilde ve tekrar bu ilmekleri sol şişe aldık. İpimizi arka tarafa geçirdik. Tekrar sağ şişimize aldık ilmekleri. Tekrar ipimizi öne geçirdik. Tekrar sol şişe aldık ve ipimizi tekrar arka tarafa geçirip ilmeklerimizi de örmeden sağ şişimize aktardık arkadaşlar. Ve şimdi tekrar bir düz ilmek ördük. Aynı işlemi tekrar yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş.
İpimizi ön tarafa alıyoruz. beş ilmeği tekrar sol şişimize aktarıyoruz. İlmekleri bir kez doladık gördüğünüz gibi. İpimizi tekrar arkaya aldık. Tekrar sağ şişimizi alıp ipi tekrar doladık. Ve tekrar sol şişimizi aldık ilmekleri. Ve ikinci dolamanın arkasında ipimizi tekrar arkaya aldık. Ve ilmekleri de örmeden tekrar sağ şişimize aktardık. Bir düz ilmek ördük. Kenar ilmeğimizi de örüp bu sıramızı da tamamladık. Beşinci sıramızdayız arkadaşlar. Şimdi kenar ilmeğimizi örmeden aldık ve burada bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Altıncı sıramızda da yine bütün ilmekleri düz örüyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi örgümüzde ikinci aşamaya geldik. Yani buketleri yer değiştireceğiz. Buraya iki tane yapacağız. Altta üçtü. Şimdi şuralara ikişer tane yapacağız. Yine e, yedinci sıramızda arka taraftan modelimize başlıyoruz. Yedinci sıramızda kenar ilmeğimizi aldık örmeden ve dört düz ilmek örüyoruz. bir, iki, üç ve dört. Tekrar e, ipimizi öne alıyoruz ve beş ilmek ters örüyoruz. Tabii ki başını dolayarak şu şekilde. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir düz ilmek örüyoruz. Tekrar beş ters ilmek örüyoruz. Tabii ki başlarını dolayarak. iki, üç, dört ve beş. İpimizi arkaya alıp dört düz ilmek örüyoruz. bir, iki, üç ve dört. Kenar ilmeğimizi örüp yedinci sıramızı tamamladık. sekizinci sıramıza geldik. Burada da yine ilmekleri çözerek baş, devam ediyoruz. Bir kenar ilmek aldık. dört düz ilmek örüyoruz. iki, üç ve dört. Ve şimdi e, ipimiz arkada ve ilmeklerdeki dolamaları çözüyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. İpimizi ön tarafa alırken şu şekilde ilmekleri tekrar sol şişe aktarıyoruz ve beş ilmeği de birlikte şöyle doluyoruz. Bir dolama yaptık. Tekrar ilmeklerimizi sağ şişimize alıp bir dolama daha yapıyoruz ve ipimizi arka tarafa alıp ilmekleri de sağ şişe örmeden aktarıyoruz. Tekrar bir ilmek düz örüyoruz. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Çözüyoruz önce ilmeklerimizi. Bir dolama yapıyoruz ilmeklerimize. Beşine birden ortalarından. Tekrar sağ şişe aktararak bir dolama daha yapıyoruz. Ve ipimizi arkaya alıp ilmeklerimizi örmeden sağ şişimizi aktarıp dört düz örüyoruz. bir, iki, üç ve dört. Kenar ilmeğimizi de örüyoruz. sekizinci sıramızı tamamladık ve dokuzuncu sıramıza başlıyoruz. dokuzuncu sıramızda bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Evet arkadaşlar, dokuzuncu sıramızı ördük. onuncu sıramızda düz örüyoruz ve modelimizi ortaya çıkarıyoruz.
on sıra ördüm. Modelimiz bitti arkadaşlar. Ama ben şu arka taraftan tekrar nasıl başlayacağımızı göstermek istiyorum. Onun için şimdi tekrar buraya geldik. Modelimizi başlarken şu şekilde bir düz örüyoruz. İlk başta bu şekilde yapmıştık. Tekrar ipimizi öne alıp beş ilmeğimizin başını doluyorduk. Şu şekilde bir, iki, üç, dört ve beş. Bir de düz örüyorduk ve bu şekilde modelimiz devam ediyordu. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Çok güzel bir model. İlk başta e, burada gösterirken biraz zor oldu e, ilmekleri dolamak ama hiç de göründüğü kadar zor değil. Çok da örmesi zevkli bir model. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. E, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.